Cennete giden yollar mescitlerden geçiyor. Mevla hep kullarını secdelerde seçiyor. Camiler bizim birlik, beraberlik, eşitlik, efendim alçak gönüllülüğün sergilendiği mekanlarımızdır. Camilerimizin en çok dolduğu mevsim de bu mevsimdir.
Elhamdülillah.
Dolayısıyla televizyonlarımızın da en çok dini programlara itibar ettiği ay da bu aydır. Tabi bu ayda yavaş yavaş gidiyor işte 5. sahur. Ben şimdi her gün tekrar edeceğim. Ederim çünkü adetimdir.
Gün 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 dakika dakika ikaz edelim.
Tabi. Evet. Efendim saygıdeğer seyircilerimiz de ne tekrar edip plan duruyor muruyor derler ama onlar desinler. Yani gidiyor, ömür gidiyor. Ömür bitiyor. Yürü bire yalan dünya, sana konan göçer bir gün. İnsan bir ekin misali, seni eken biçer bir gün. Bir gün bizi de biçecekler. Dolayısıyla Ramazan da işte böyle çabuk çabuk geçiyor. Onun için de mescitlerimiz dolu. Mescitlerimizle birlikte bugün bir hadis var. O hadisin muhatabı ben olabiliyor muyum, olamıyor muyum? Veya o hadisi şerifte zikredilen evsaf, vasıflardan bir tanesi hiç olmazsa benim üzerimde var mı? Yani saygıdeğer seyircilerimize bu hadisi aktarmaktan kastımız kendini kontrol etmesidir.
Şimdi öyle insan gruplarından bahsedeceğiz ki bize zaman zaman kıyameti tasvir eden hocalarımızın anlattığı şeyler var.
Hı. Evet.
Mesela işte o gün anne evladından hesap sorar, o gün işte insanlar kaçışırlar falan filan diye bir kıyamet günü tasvir ediyor.
Yevme
Ama onun dışında bir de hani böyle insanların sığınacak, içine altına saklanacak bir gölge bulamadığı bir andan bahsedilir.
yefirrul mer'u min ahihi ve ummihi ve ebihi ve sahibetihi ve benihi diyor Kur'an. O gün kişi annesinden kaçar, babasından kaçar, kadın kocasından kaçar, koca karısından kaçar, amir memurundan kaçar, memur amirinden kaçar. Niye? Herkes o gün hak iddia edecektir. Ver hakkımı diyecektir. Orada kaçış yok. Yani bu dünyada şöyle yapar, böyle eder, insanları kandırabilirsin. İnsanların görmediği yerlerde bir kısım işleri yapabilirsin. Ama orada hepsi meydanda. İkra kitabek, kefa binefsikel yevme aleyke hasiba diyecek Allah. Oku kulum kitabını. Verecek eline, buyur. Oku kulum kitabını. Kul eline alacak, bakacak ki eyvah ne küçük bırakmış ne de büyük bırakmış. Hepsini buraya zapt etmiş diyecek. İşte o günde bu sıkıntılara katlanmamak için hasibu kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Kendimizi hesaba çekeceğiz.
Şu şimdi anlatacağımız hadisle de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işte öyle dehşetli bir günde, dehşetli bir günde, bunu unutturma bana burayı. Ha. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyametle ilgili anlatıyor ve insanların çırılçıplak haşrolacaklarını, hani ana rahminden düştük geldik pazara, bir de kefen aldık döndük nihayet mezara. Götürdüğümüz bir şey var mı? Götürdüğümüz hiçbir şey yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o hayatı anlatınca, yani çıplak gelecek, herkes çıplak olarak haşrolacak deyince Hazreti Ayşe validemiz dehşete düştü. Ya Muhammed, bu insanlar birbirlerine bakmayacaklar mı? Bu insanlar kadınlara bakmayacaklar mı o zaman ya Muhammed deyince sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ayşe, o gün herkesin başında bir gailesi vardır. Bir karış öbür tarafında kim varsa onu görmeyecektir, göremeyecektir dedi.
Ne olduğunu görmeyecek.
Hani hasta olan insanlar son demlerini yaşarken bütün akrabası gelir etrafını çevirir. O oradan sorar, dayı beni tanıdın mı? Öbürüsü sorar, amca beni hatırladın mı? Öbürüsü sorar, baba ben yanındayım. O sadece bön bön bakar. Bakar çünkü söyleme kudreti elinden alınmıştır. Konuşma kudreti elinden alınmıştır. O kudret elinden alındığı için de La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bile diyemez. Niye diyemez? İşte dünyadaki yaşadığı hayat, hayat olmadığı için diyemez. Yani zerhum ye'kulu ve yetematta'u ve yulhihimul emelü fesevfe ya'lemun diyor Allah. Bırak onları Habibim. Yesinler, içsinler, eğlensinler, efendim dolaşsınlar. En son dönüp gelecekler diyor Allah. Nereye gelecekler? Hesap vermeye gelecekler. Benim huzuruma gelecekler. Öyleyse o huzura gitmeden önce neler yapıyoruz? Neler yapıyoruz? İşte onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluhu diyor. 7 grup insan vardır ki hiç kimsenin gölgesi yok orada. Bir tek Yaradan'ın gölgesi var. İşte o gölgenin altına bu 7 grup insan sığınacak. Acaba o 7 grubun içinde ben var mıyım? Gürkan var mı? Efendim kameraman arkadaşımız var mı? Yönetmen hanımefendi var mı? Kim var orada? Kim girebilecek oraya? Şimdi biz onu anlatacağız saygıdeğer seyircilerimize. Ve birinci maddesi İmamın adil diyor. Adaletli devlet reisi. Yani sadece adalet devlet reisine mi ait?
Adaletli anne, adaletli baba, adaletli öğretmen, adaletli müdür, adaletli ustabaşı, adaletli işveren, adaletli kaymakam, adaletli vali, adaletli siyasetçi, adaletli çöpçü, adaletli bekçi.
Mahiyetinde insanlar olan herkes olabilir.
Herkes. Tabii mahiyetinde insan olan herkes. Şimdi bir soru var benim mailime gelmiş. Efendim, kız çocuklarına, bir kısım yörelerimizde bizim kız çocuklarının haberi olmadan baba mirasını oğlanlarının üzerine tapu yapıyor. Peki ama bu kızlar sizden olmadı mı? Bunlar bir başka yerden mi geldi? Ha, bunlar da sizden oldu. Allah Teala kızın hakkını da oğlanın hakkını da senin malının içerisine koymuş. Sen o konulan malı birini mahrum eder de öbürüsüne verirsen, işte o zaman Peygamber diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, çocuklarınızın arasında adaletle hareket edin. İşte devlet reisi sensin orada. Adil olman gerekir.
Şimdi o zaman hemen şunun arkasından şöyle bir cümle kurabiliriz. Şimdi birinciyi kaçırdık eyvah tüh demesinler çünkü arkasından diğer sınıf insanlar da geliyor ama burada adaletli devlet başkanı dediğimiz mahiyetinde birilerinin olan insan anlamına gelecek olan baba da burada aslında mahiyeti evlatları mirası bölüştürürken adil davranmadığı takdirde maalesef bu birinci maddenin gölgesinden istifade edemeyecek insanlar safına geçecek o zaman.
Tabii, tabii. Şimdi bak, Nisa suresinin 135. ayeti. Nisa suresinin. Ey iman edenler! Burada hitap Müslümanlara. Adaleti titizlikle ayakta tutan, titizlikle ayakta tutan kendiniz, anne babanız ve akrabalarınız aleyhinde olsa dahi Allah için şahitlik yapan kimseler olun. Allah için şahitlik yapan kimseler olun. Haklarında şahitlik ettikleriniz zengin olsunlar, fakir olsunlar, Allah onlara sizden daha yakındır. Sizden daha merhametlidir. Hislerinize uyup da akrabamdı, eşimdi, dostumdu, arkadaşımdı, sevgilimdi, eşimdi, hanımımdı, efendim dayımdı, amcamdı, teyzemdi deyip de efendim adaletten sapmayın diyor Allah. Maide suresinin 8. ayetinde de gene ey iman edenler, inandım diyenler, iman ettim diyenler, Allah'ı peygamberi tanıyorum diyenler, Allah için hakkı ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Şu cümle çok önemli Gürkan Bey. Bir topluluğa duyduğunuz kin, bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adil davranmaya itmesin.
Adaletli olun, bu Allah korkusuna yakışan bir davranıştır diyor. Şimdi buraya hemen bir anekdot yerleştirmek istiyorum. Tövbe dinlemiyorum seni.
Adil davranmamaya itmesin.
Tabii bak, adaletli olun, bu Allah korkusuna yakışan bir davranıştır.
Elbet.
Davranıştır. Şimdi Hazreti Ali kerremallahu veçhe. Hani şimdi Ali'yi çok sevdiklerini filan iddia eden bir grup insanlar var ya. Hazreti Ali'yi çok sevdiğini iddia ediyor da Hazreti Ali camiden çıkmış, o camiye girmiyor.
Seviyorlardır inşallah.
Hazreti Ali oruç tutmuş, o oruç tutmuyor. Hazreti Ali yalan söylememiş, o yalan söylüyor. Hazreti Ali gıybet etmemiş, o gıybet... Nasıl sevgi bu? Yani ben diyorum ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları var idi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarına bir fiske vurmuş mu? Sen onun ümmeti olduğunu iddia ettiğin halde aynı yastığa baş koyduğun çocuklarının anası, namusunun bekçisi olan hanıma bir ton dayak atıyorsun. Tuh senin yüzüne diyorsun. Allah kahretsin diyorsun. Anana babana lanet. Ya bu seninle beraber aynı yastıkta beraber olduğunuz insan değil mi? Gündüz yüzüne tüküreceksin, akşam aynı yorganın altında yatacaksın. Gündüz yüzüne tüküreceksin, aynı onun akşam pişirdiği sofraya oturacaksın. Peki senin peygamberinin yapmadığını sen yapıyorsan o peygambere ümmet olduğunu ispat etmiyorsun demektir. Onun için Hazreti Ali kerremallahu veçhe bir savaşta, ben sana zamanında söyledim, dedim ki arkadaş ben çok geveze adamım.
Şimdi
Hazreti Ali kerremallahu veçhe amenna.
seven sevdiğine itaat eder düsturu var ya.
Amenna.
Tam orası şimdi.
Şimdi bizim sevgimiz de sahte, birçoğumuzun sevgisi de sahte zaten. Oo hanım diyorum seni çok seviyorum filan. Adam demiş ki hanımına ya ben senden artık elektrik alamıyorum. Demiş ki ya bu kadar çocuk olurken elektrik alıyordun da şimdi mi alamıyorsun? Vallahi o zaman da kaçak elektrik kullanıyordum demiş. Düşünebiliyor musun? Ha şimdi Hazreti Ali kerramallahu veçhe bastırdı adamı savaşta, kılıç elinde, neredeyse vuracak, adam aşağıdan yukarıya puh dedi, tükürdü. Ne yaparız abi o zaman? Ben olsam biraz tabii biraz daha hiddetlerim.
Daha sert vurursunuz tabii ki.
Hazreti Ali hemen kalktı.
Vazgeçti öldürmekten.
Attı kılıcını kenara, hemen kalktı. Adam da hopladı kalktı. Ne oldu ya Ali dedi. Vallahi ben seni Allah rızası için öldürmek üzere altıma aldım. Ama aşağıdan yukarıya yüzüme tükürünce nefsim galebe çaldı.
Nefsim karıştı.
Eğer o zaman öldürseydim nefsimden dolayı öldürecektim ve senin katilin olacaktım dedi. Bu duyguyu kim verdi azizim ya? Kim verdi bu duyguyu? Hangi kanun, hangi kitap, hangi mevzuat verdi bunu? Bunu işte Allah verdi. Allah verdiği için de cahiliyet dönemi diyoruz ve altın nesil dönemi diyoruz. Kendi çocuğunu diri diri toprağa gömen bir Ömer'den kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir de adli ilahi sorar Ömer'den onu diyecek hale geldi. Adaletin abidesi dikilse bugün dünyada Hazreti Ömer'in abidesinin dikilmesi lazım. Ama o Ömer'in mensup olduğu dine mensup olan insanlara bakıyorsun şimdi.
O dinin güzelliklerinden istifade edemediğimiz için kan, gözyaşı, cehalet ve o cehalet gayyasının içerisinde biz de inliyoruz. Evet. Onun için Cenab-ı Hak Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir kısım hükümleri bildiriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bize bildiriyor ve diyor ki: ey ümmetim, kıyamet dehşetli bir gündür. İşte o dehşetli günde hiç kimsenin şemsiyesi, gölgesinin olmadığı bir günde efendim sizi gölgesi altına alacak olan prensipler şunlardır. Gürkan Bey, ben ne zaman Amme cüzünü, Amme suresini okumuşum, tefsirine bakmışsam tüylerim diken diken olur. Efendim o hele de cehennem hayatını anlatan o bölümde efendim ne diyor?
Hafızan Allah.
Onlar su isteyecekler. Canları su isteyecek çünkü yanıyorlar. Su isteyecekler. Onlara işte tas diyelim biz. Bir tasla, maşrabayla su verecekler. O suyu hemen hararetle içmek için ağzına götürürken yüz hatlarında ne kadar et varsa hepsi o suyun hararetinden o tasın içine dökülecek diyor. Mevla şu mübarek gecede ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun.
Amin.
Yani işte şu aylarda, bu her gün gidiyor ya, eksiliyor ya, bu aylarda bunun kıymetini bilmek, buna hazırlanmak önemli.
Amin.
Şimdi bir şey, ne olur ne olur beni bağışla arkadaş. <laughs> Beni bağışla.
Ne geliyor? Şiir mi geliyor hocam?
Maksadın nedir ki? Mal mı, para mı? Secdede başın yok, alnın yara mı? En makbul ibadet gençlikte iken camiler şu birkaç ihtiyara mı? Dünyaya gelişin kimdir sebepsiz? Gelenler hep gitti, kefeni cepsiz. Sorguya çekilir, hasep nesepsiz. Rengini sormazlar, ak mı kara mı? Abdest yok, gusül yok, nerede taharet? Cenabet üstüne var mı keramet? Bu maraz, bu dert bilmem sara mı? Camiler şu birkaç ihtiyara mı?
Eyvallah. Şimdi burada şiirin içerisinde gelen gençlerle ilgili de diğer grup insan olarak konuşacağız şimdi.
Evet. Tabii gelecek o.
Sevgili seyircilerimiz, birinci grup, yani insanların o sıcakta, o dehşetli anda sığınacak bir gölge bulamadığı anda Cenab-ı Allah'ın koruması altında 7 grup insandan birinci gruptan bahsettik. O da ne dedik? Mahiyetindeki